Öztürk Serengil'in anılarına devam ediyoruz. Beyoğlu'nda ve Yeşilçam Sokak'ta yaşadıklarını dinliyoruz kendisinden. Öztürk Serengil bu bölümde bize 1950'lerin Beyoğlu günlerinden sahneler anlatır. Şöyle der: Tertemiz dükkanların olduğu, birbirini tanımayan kadın erkeklerin saygıyla birbirini gördüğü zaman selamladığı, büyük bir podyum gibi en güzel kızların, en yakışıklı erkeklerin en güzel ve en temiz elbiselerle gezdikleri, kravatsız gezmenin ayıplandığı günler. Beyoğlu'nun renkli simalarından da bahseder. Eski İstanbullu paşazadeler, eski saraylılar, yedi göbek İstanbullular ve onların harika İstanbul şivesi, nezaketleri, terbiyeleri ve son moda kıyafetleriyle eski İstanbul Rumları ve en sosyetik üç orospusu Güzel Nihal, Güzel Eftelpi, Güzel Kalyapi. Öztürk Serengil onlar için şöyle söyler: Mezardaysanız da, hayattaysanız da selam, selam size asil orospular der. Peki Öztürk Serengil bugünlerdeki Beyoğlu için ne düşünüyor? Diyor ki, düşünüyorum da cevap bulamıyorum şimdi. Nerede o İstanbul, nerede o Beyoğlu? Sanki bütün o insanlar o anlayış beraberlerinde bütün o meziyetlerle birlikte buhar olup uçtular. Aslında uçan Türk toplumunun nezahati. Şimdi 50 küsür yaşında koskoca adamım. Akşam 8'den sonra Beyoğlu'ndan bilmem nereme parmak yememek için ürkerek, çekinerek geçiyorum. Yazıklar olsun diyor Üstad. Öztürk Serengil o yıllarda sefalet içindedir. En büyük ideali ve hayali filmlerde rol bulabilmektir. Ve bu yüzden Yeşilçam Sokak'ta Pıt Pıt'ın kahvehanesinde bütün gün oturur, adam seçmeye gelen film yapımcılarının ve prodüksiyon amirlerinin kendilerini seçip keşfetmesini beklerler. Günlerce aç kaldığı olur. Böyle günlerde çocukluk arkadaşı ressam Cemal Akyıldız'ın ona maddi destekte bulunduğunu söyler. Bir gün yine böyle kahvede otururken prodüksiyon amiri Yüksel Tanık hışımla kahveye girer. Herkes asker ocağı gibi ayağa kalkar ve o kalabalık içinde Öztürk Serengil seçilir. Kendisinden siyah bir takım elbise bulmasını ve pazartesi sabah 10'da Cahide Sonku'nun ofisinde olmasını söyler. 1951'de sinema çalışmaları çok azdır ve şans kapısını çalmıştır Öztürk Serengil'in. Yanındaki arkadaşlarının tebrikleri ve ilgisi arasında şunu der: Sefalet bitmişti işte, rüyalarım gerçekleşiyordu. O dönemde setlerde işçi olarak çalışan ve geceleri kahvehanede Öztürk Serengil'in arkadaşı olan ve ona şiirler okuyup hayallerini anlatan Suphi Kaner, elbise konusunda Öztürk Serengil'e yardım eder.
Cahide Sonku'nun yanında nasıl davranacağından tutun, nasıl hareket edip nelerden hoşlandığına varana dek ona tek tek anlatır ve izah eder. Öztürk Serengil şöyle söyler. Birden ferahlamıştım. Sarılarak öptüm kendisini. Gün boyunca tur attık Yeşilçam'da, hayaller kurduk birlikte. Kim daha önce meşhur olursa ötekine destek olacaktı. Namus sözü verdik birbirimize.